Herkese günaydın. İnfo Yatırım Sabah toplantısına hoş geldiniz. beş Şubat Cuma günü haftanın son işlem gününü değerlendirmesi üzerine ben sözü Hava Hanım'a aktarıyorum.
Haftanın son işlem gününden herkese günaydın. Genel olarak piyasalara baktığımızda Avrupa'da koronavirüs aşı konusunda tedarik sorununun çözülmesi ve Amerika'da beklenen teşvik paketleriyle birlikte küresel piyasalarda risk iştahının arttığını söyleyebiliriz. Ancak mutasyonlu koronavirüs vaka sayılarının hem yurt içinde hem de yurt dışında artış göstermesi ve beraberinde getirdiği endişeler de piyasalarda risk unsuru olmaya devam ediyor. Hafta başından beri değer kazanan küresel piyasalar geçtiğimiz işlem gününe negatif bir başlangıç yaptı. Ancak BIST yüz endeksi Asya piyasaları ve A B D vadelerindeki negatifliğe karşı güne yükselişle bin beş yüz otuz yedi seviyesinden tamam başlamış oldu. Ee, Türkiye risk priminin iki yüz doksan altı seviyesine ve dolar T L'nin de yedi sıfır dokuzlara kadar gerilemesiyle birlikte endeksteki pozitiflik korunmaya devam etti ve günü yükselişle bin beş yüz otuz dört seviyesinden tamamlamış oldu. Dün İngiltere Merkez Bankası faiz kararı açıklandı. İngiltere Merkez Bankası beklentilere paralel olarak politika faizini yüzde sıfır nokta on oranında sabit tuttu. Dolar T L tarafına bakacak olursak e, yılın ilk enflasyon toplantısında Naci Ağbal'ın yaptığı açıklamalar ve verdiği net mesajlar T L'nin diğer gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında e, güçlü olmasını sağlamıştı ve dolar T L'de yedi sıfır dokuz seviyelerine kadar bir geri çekilme gördük dün de aynı şekilde. Dolar T L için yedi seviyesini psikolojik destek seviyesi olarak görebiliriz. Bu seviyenin aşılması durumunda altı seksenlere kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Ee, biraz altın ve gümüş tarafına da bakacak olursak gümüş geçtiğimiz hafta otuz doların üzerine gör-, görmüştü ve dün yirmi altı doların altına kadar geriledi. Sert bir düşüşle yüzde ikiye yakın. Ons altın için aynı şekilde bin sekiz yüz doların altına gördü ve gram altında yüzde iki buçuğa yakın bir düşüş yaşandı Çağlar Bey. Ee, bunun dışında BIST otuza bakacak olursak bin altı yüz kırk sekiz ve bin altı yüz elli dokuz seviyelerine direnç olarak söyleyebiliriz. bin altı yüz elli dokuz seviyesinin kırılması durumunda kısa vadede hedef bin altı yüz seksen seviyesi olarak diyebilirim. Destek olarak da bin altı yüz yirmi dokuz ve bin altı yüz on altı seviyelerini söyleyebiliriz. BIST yüz endeksi için de bin altı yüz, bin beş yüz kırk iki ve bin beş yüz elli seviyelerini direnç, bin beş yüz yirmi sekiz ve bin beş yüz yirmi iki seviyelerinde destek olarak söyleyebiliriz. Bugün içeride önemli bir veri akışı yok. E, hafif alıcılı bir başlangıç yapmasını bekliyoruz. Herkese iyi seanslar dilerim.
Hava Hanım çok teşekkür ederiz. Herkese iyi seanslar, kolay gelsin.